Fityemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Instagram özel soru cevabın ikinci partına hoş geldiniz. Çok fazla soru geldiği için iki video haline böldüm. İlk videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa onu da kartlar kısmına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen kaldığımız soruyla devam ediyorum. Mert Meriç'ten gelmiş. Protein sayarken pirinç, bulgur proteinini saymak yanlış mı demiş. Yanlış değil dostum, gayet doğru. Çünkü bitkisel proteinler de yine kas gelişimimizde işimize yarayan şeyler, güzel protein kaynakları. Bununla ilgili bitkisel proteinlerle ilgili yine bir videom var. Bu konuda daha detaylı bilgi için onu izleyebilirsin. Yine kartlar kısmına koyacağım onu da. Alper Altuntaş, çok başarılı videolar çekiyorsun bence. Başarılar demiş. Eyvallah. Ama ben genel olarak abur cubur gördüğüm şeyleri sağlıklı halde pişirmeyi mantıklı bulmuyorum. Yani cips, abur cubur, bunu sağlıklı, kabak patatesle yapmak falan bana garip geliyor. Çünkü aynısı olmuyor ve biraz hayal kırıklığı oluyor maalesef. Abur cubur abur cubur olarak kalsın. Güzel şeyler güzel kalsın. Ama tabii sevenler olabilir. Saygılıyım ve devam tabii ki. Bence böyle demiş. Alper, buna ben çok katılmıyorum. Çünkü bir noktada hani abur cuburları vesaire hayatından çıkarmaya çalıştığında belki sen bu konuda bayağı başarılı olabilirsin. Rahat bir şekilde çıkarmış olabilirsin. Ancak anında bu alışkanlıkları değiştiremeyen arkadaşlar oluyor ve hani sağlıklı beslenmeyi kafasına koyduktan sonra tekrar bu abur cuburlardan tüketmek istemeyen arkadaşlar oluyor. O noktada zaten bu tür tarifler ben paylaşıyorum. Cipsi de mesela yapacağımı söylemiştim bir videoda, onu da yapacağım. Veya benzer tatlıları, mesela mozaik pastanın daha fit halini yapıyorum, bol proteinli vesaire. Bu şekilde yaptığımda ben şu şekilde düşünüyorum ve yorumluyorum. Gelen yorumlardan da birazcık yola çıkarak cevaplayacağım bunu. Canın mozaik pasta istiyor ve bu isteğini bastırmak için yemen gerektiğini düşünüyorsun. Ancak bunu yemek senin için bir pişmanlık yaratacaksa ve senin beslenme düzenini zora sokacaksa ve iştah kontrolünü zora sokacaksa bunu daha böyle fit, sağlıklı halde tükettiğinde hem gönül rahatlığıyla yiyorsun, hem ondan aldığın makrolar vesaire senin işine yarayacak makrolar oluyor. Ve bu şekilde bunu değerlendirebiliyorsun. Ben böyle düşünüyorum en azından. Ve sevildiği sürece de yine devam edeceğim bu tip alternatifler vesaire üretmeye. O şekilde söyleyeyim. Bir de soru sormayı çok düşündüm ama Ağır Sağlam Fitness sağ olsun tüm sorularımızı cevapladı. Benim sorum yok ama orijinal soruları bekliyoruz demiş. Buradan Furkan'a da bir selam söyleyeyim. Yine spor, fitness vesaire konusunda herhangi bir sıkıntınız varsa, adam gibi program istiyorsanız hem Ağır Sağlam'ın YouTube kanalına hem de ağırsağlam.com'a gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da yönlendirmiş olayım. Aydınoğlu, BCAA insülini yükseltir mi demiş. Muhtemelen bunu intermittent fasting için soruyorsun. Ben öyle tahmin ediyorum en azından. Ancak intermittent fasting'de BCAA tavsiye edilir arkadaşlar. Özellikle uzun süre açlıktan sonra antrenmandan hemen önce vesaire alınması veya antrenman sırasında alınması tavsiye edilir. Ve yağ yakımında genelde kullanılan bir supplement'tır. Çok şart değil açıkçası. Yine günlük protein ihtiyacınızı karşılıyorsanız ve bunu düzenli olarak ya dengeli gıdalardan karşılıyorsanız, amino asit eksikliğiniz kalmıyorsa tüketmeniz gerekmiyor aslında. Çok şart değil. Ancak alırsanız muhtemelen faydasını görürsünüz. Özellikle yağ yakımında kas kaybını minimumda tutmak için o konuda size birazcık destek sağlayabilir. Ancak karbonhidrat kaynakları gibi insülini böyle hop diye zıplatan bir takviye değildir BCAA.
Beste Şahin demiş ki kalori hesaplamayla alakalı lütfen. Ben sizden hesaplıyorum. Diyet için 1900 falan çıkıyor. Bir bayan için fazla değil mi demiş. 1900 fazla değil bir bayan için. Özellikle sen hareketli bir yaşamın varsa ve yaşında gençse gayet normal bir miktar. Ancak buradaki bu hesaplamalardan çıkan kaloriler tahmini değerlerdir arkadaşlar. Bu hani herkes için uyacak diye bir kural yok burada. O yüzden mesela 1900 kalori size verdi. Buna uyarak devam ettiğinizde eğer gidişata göre kendinizi değerlendirmezseniz hata edersiniz. 1900'de bir hafta beslen, 2 hafta beslen, 2 hafta olsun. 2 hafta sonunda eğer hedeflediğin gibi mesela yağ yakmaya çalışırken bunu öneriyorsa sana, o yağ yakımını görmüyorsan veya aynada kendini gözlemlediğinde gelişiminde böyle bir eksiklik görüyorsan bu kalori dengelerini yavaş yavaş böyle 100 kalori, 200 kalori kısarak veya arttırarak kendine göre tam o optimum kaloriyi bulabilirsin. En doğrusu bu şekilde olacaktır. Yasir Gökçen sanırım. YSR Gökçen. İleride antrenman videolarını da koymayı planlıyor musun? Koyarsan 10 numara olur. Ve Yiğit arkadaşımız için kilo alan adam serisi çeksen hiç fena olmaz demiş. Arkadaşlar Yiğit benim çok eski arkadaşım. Bayağı çocukluk arkadaşım yani. Şu kadarken falan tanışmıştık. Ve hep böyle zayıf falan diye bununla böyle aramızda makarası geçerdi. Ben ona çok dedim gel dedim spora başla bak, yardım edeceğim vesaire. Ama pek istemedi o konuda. Bir hevesi yok yani. O yüzden de çok da adamı da zorlayamayacağım yani şimdi. Bak herkes senin kilo almanı istiyor vesaire diye. Tamamen kendi tercihi. Yani günün birinde derse ki ben kilo almak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum vesaire. Her zaman tabii ki yardımcı olacağım ona. Bir de antrenman videoları koymayı planlıyor musun derken şu şekilde bir şey olabilir. Hani vlog tarzı belki video çekebilirim. Yani küçük böyle kesitler falan paylaşabilirim yaşantımdan. Eğer isterseniz tabii ki yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O tip bir şey olsun mu olmasın mı gibi. Ama doğrudan hani antrenman konusunda gidip şu antrenmanı yapın, antrenman programı paylaşmak veya düzenli olarak antrenmanlarımı paylaşmak gibi planım şu anlık yok arkadaşlar. Çünkü beslenme kısmına daha çok odaklanmak istiyorum ben. Zaten isminden de anlayacağınız üzere fit yemek. Ara sıra belki yine serpiştirebilirim videolara. O konuda net bir şey söyleyeyim ama direkt hani fitness kanalına, daha doğrusu spor kanalına dönmeyecek. O konuda zaten bir eksiğiniz varsa yine Ağır Sağlam kanalına gidebilirsiniz videonun başında da söylediğim gibi. Çok güzel antrenman programları var. Çok güzel videolar var o konuda. Eksiklerinizi kapatacağını düşünüyorum yani. Yusuf Sinan Sezer, veganlar için spor sonrası içecek öneriniz var mı demiş. Bununla ilgili bir tarif yapayım ben en iyisi. Güzel tarifler çıkabilir yine vegan arkadaşlar için. Güzel olacağını düşünüyorum. Tamam, bundan not alacağım ben. Bununla ilgili bir tarif gelecek. Hey guys, 1726 demiş ki kilo aldığımızda yağdan mı kastan mı aldığımızı aletsiz nasıl anlarız demiş. Zaten bu ölçümleri yapan aletlere de çok fazla güven olmuyor arkadaşlar. Hani kesin sonuç veren aletler değil bunlar da.
Yağdan mı kastan mı aldığını kendini birazcık ayna karşısında gözlemleyerek anlayacaksın artık. Ve kilo artışının hızına bakacaksın. Yani çok hızlı artıyorsa muhtemelen yağlanıyorsundur eğer bir steroid vesaire kullanmıyorsan. O yüzden hani kilo almayı hedeflerken çok hızlı almayı hedeflemek birazcık mantıklı olmuyor bu konuda. Daha böyle yavaş ve verimli kilo almaya odaklanmanız gerekiyor. Onun dışında yine aynadan kendini gözlemleyeceksin. Veya aynı ışık altında haftada bir mesela kendi fotoğrafını çekebilirsin. Böyle yan yana onları geçtiğinde ondan sonra o gelişimini daha net görebilirsin. Eğer yağlandığını görüyorsan kalorileri birazcık kısarak kilo almaya devam edebilirsin. Ömer Yasin Altay, definasyon döneminde kalori ve makrolarımızı takip ettiğimiz takdirde meyvenin bir sınırı var mı? Şekerli olduğu için kaçınmalı mıyız demiş. Meyve güzel bir şey arkadaşlar. Bol bol vitamin kaynağı ve hani hem bağışıklık sisteminizi dengeleyecektir hem vücudunuzun daha dengeli çalışmasını sağlayacaktır. Güzel bir şey yani, meyve yiyebilirsiniz. Ancak bu fruktoz var meyvenin içinde, meyve şekeri dediğimiz şey fruktoz. Ve bunun tüketimiyle ilgili çeşitli şeyler de var, farklı araştırmalar da var. Genelde böyle 50 gram fruktozu geçilmesi çok tavsiye edilmiyor gün içinde. Yani çok aşırı tüketilmesi tavsiye edilmiyor. Ancak gidip hani pasta veya kola içeceğinize meyve yemeniz her zaman çok daha sağlıklı ve mantıklı olacaktır. Ve kalori ve makronu takip ettiğin takdirde senin gelişiminde olumsuz bir etkisi olmayacaktır meyve yemeli. Çok meyve yesen bile. Bedirhan Tüfekçi demiş ki, Üstad spora yeni başladım. Kilolu bir insanın full kardiyo çalışıyorum. Onun üzerine de bir akşam yemeği yapabilir misin demiş. Ya tarifleri bu konuda kendinize göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani benim orada verdiğim porsiyon miktarını her zaman tüketmeniz gerekmiyor. Kendi kalori ihtiyacınızı, kendi amacınıza yönelik olacak şekilde oradaki porsiyonları arttırıp azaltarak hemen her tarifi bu şekilde bir şey dönüştürebilirsiniz. Mesela günde 2 öğün yiyorsan alırsın benim orada yaptığım tarifi, 2 katını yaparsın yersin. Yani miktarları oynayarak onları kendi amacınıza göre kullanabilirsiniz. Aynı şekilde hani hangi tarif yağ yakar, hangi tarif kas yapar diye soruyorsunuz. Burada da yine kalori önemli olduğu için porsiyonu azaltırsın, diyette tüketirsin, porsiyonu artırırsın, kilo almak için tüketirsin. Böyle ayarlayabilirsin. Güven Kazcan sanıyorum. Intermittent fasting'i spor yapmadan uygulasak verim alır mıyız demiş. Kesinlikle alırsın. Özellikle yağ yakmaya çalışıyorsan ve iştah kontrolü ilgili problemin varsa bunlardan kurtulabilirsin. Furkan Mızıkacı kuş ötüyor mu demiş. Bayağı ötüyorlar abi, duyuyorsundur. Adem Aktaş, her sabah aç karnına HIIT önerir misin? Yani high intensity ya da haftada kaç gün önerirsin? Burada kendini çok fazla yıpratman mantıklı olmayacaktır. Hani bir gün yap, bir gün yapma tarzında ilerleyebilirsin. Ama ben aktif olmak istiyorum dersen her gün de yapabilirsin. Hani birazcık kendini böyle ölçmen gerekiyor burada. Eğer enerjin çok fazla düşüyorsa mesela her gün yaptığında birazcık hani 2 gün yapıp bir gün dinlenebilirsin mesela. Böyle ayarlayabilirsin bunu. Ama genellikle tavsiye ederim yani güzel kardiyo her zaman sağlıktır yani yapabilirsiniz. İbrahim Sayık, karnabaharlı yemek var mı bildiğiniz az yağlı demiş. Karnabaharla da yine tarif yapayım ben. Ondan not alacağım yine İbrahim. Ersin Sökmen, önerebileceğiniz en uygun yağ yakım diyeti hangisi demiş. Intermittent fasting bence En kolay uygulanan en azından ve en de verimli olan bir beslenme türü. Onun dışında zaten önemli olan defalarca bahsettiğim gibi toplam aldığınız kalori miktarı. Diyet seçerken de, beslenme düzeni seçerken de bunu en kolay nasıl yapabilirsiniz? Kendinize en uygun hangisi, bu şekilde seçmeniz her zaman çok daha mantıklı olacaktır. Aziz Mert demiş ki Emre selam, bir önceki canlı yayınını işte olduğum için pek izleyemedim. Bir pazar canlı yayın yaparsan çok iyi olur. Mutfakta pişirmeye devam demiş. Olur. Ya zaten bunun zamanı çok belli olmuyor. Hani boş kaldığımda açıyorum direkt başlıyorum yapmaya yayınları. Çok da zor bir şey olmadığı için açıkçası. Hani Instagram bu konuda bayağı pratik oldu. Direkt hani elinde telefon açıp istediğin yerde istediğin zaman yapabildiğin bir şey. Ama devam edecek bu yayınlar abi. Denk geldiğinde katılırsan beni de çok memnun edersin, mutlu edersin. Kerem Gödek yine antrenmandan videolar gelsin demiş. Olabilir. Özellikle hani boks antrenmanları veya ağırlık ikisinden de böyle küçük küçük kesitler ekleyebilirim. Abdullah Revaha, deprivasyonda pirinci karbonhidrat kaynağı olarak kullanıma ne diyorsun demiş. Kullanabilirsin. Pirinç güzel bir karbonhidrat kaynağı. Burada dikkat etmen gereken şey yine iştahını zora sokuyor mu sokmuyor mu? Hani pirinç yediğinde eğer kendini çok daha çabuk acıkır bir halde buluyorsan onun yerine daha böyle esmer gıdalara yönelebilirsin. Ama böyle bir sıkıntın olmuyorsa tabii ki hani o da bir karbonhidrat kaynağı diğerleri gibi. Eğer iştahında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsan veya sindirimde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsan tabii ki tüketebilirsin pirinci de. Öyle çok net kısıtlamanız gerekmiyor kendinizi. Kısıtlamanız gereken şey kalori. O konuda hani vücudunuza uyduğu sürece hemen her gıdayı tüketebilirsiniz. MLTNSY ismin bu şekilde, tam ismini çıkaramadım şimdi. Selam, ben gece 11 civarında spor yapıyorum. Spordan sonra 3 tane yumurta yiyip yaklaşık yarım saat sonra yatıyorum. Bu iyi midir, kötü müdür? Sarısında yağ var ya, o bakımdan soruyorum demiş. Hiçbir sıkıntı yok dostum, yiyebilirsin. 3 tane yumurta yemeyle kimseye hiçbir şey olmaz. Zaten o yağ dediğin şey de hem senin gelişiminde hem vücut sağlığın açısından hep olumlu yönde etkileyecek şeyler seni. Bu şekilde devam edebilirsin yani. Bir daha acil cevaplarsanız sevinirim demiş. Artık 1-2 gün gecikti ama ne kadar acil ona sen karar ver. Sorixo XO demiş ki Sorixoxco sanırım. Kısa zamanda çok kilo vermek sağlıklı yollardan mümkün olmasa da olabilecek en sağlıklı şekli nedir demiş. Olabilecek en sağlıklı şekli haftada yaklaşık bir yarım kilo falan vermektir. Tabii ki bu sizin mevcut kas kütlenize, mevcut yağ kütlenize, kilonuza da bağlıdır. Ne kadar hani şişmansanız o kadar hızlı yağ verebilirsiniz. Vücudunuz o kadar hızlı tepki verebilir sizin antrenmanlarınıza ve beslenmenize dikkat etmenize. Hızlıdan çok sağlıklı ve kalıcı kilo vermeye odaklanın o yüzden. Yine aynı arkadaşımızdan bölgesel zayıflama mümkün mü? Sadece bel bölgesi mesela demiş. Bu mümkün değil arkadaşlar. Tamamen sizin genleriniz belirliyor bunu. Yağ kütlenizin nerede depolanacağına karar veriyor. Ve yakarken önce nereden başlayıp sonra neresinin yakılması gerektiğine de yine genleriniz karar veriyor. Sizin tek yapabileceğiniz şey yağ yakmaya devam etmeniz. Zamanla istediğiniz bölgelerine gidecektir zaten. Bacak kalınlaştırmadan kalça şekillendirmek mümkün müdür demiş. Öyle bir egzersiz var mı demiş. Şimdi Genellikle bacak zaten hani birlikte çalışan kaslardır, bacak ve kalça. Ancak burada asıl bizim hani olumsuz yönde fiziğimizi, görüntümüzü etkileyen şey yağ kütlemizdir. Yani sen yağsız olduğun sürece deli gibi bacakla çalışsan o rahatsız edecek kadar bir kalınlığa ulaştıramazsın eğer yağ oranını koruyabiliyorsan. Ama burada yağ oranı eğer fazlaysa üstüne ağırlık çalıştığında, kasını da büyüttüğünde evet daha kötü bir görüntü olabilir. O yüzden böyle bir sıkıntın varsa öncelikle yağ yakmaya odaklanırsan, bir yandan da hani çalıştırabilirsin tabii ki. Yağ yaktığında zaten hani kasların büyümüş bile olsa daha hoş bir görüntüye ulaşacaksındır. İşten sonra spora vakit bulabiliyorum. Haliyle zor oluyor. Daha enerjik olabilmek için tavsiye ilaç, içecek, yiyecek ve benzeri var mı demiş. Ben staj yaparken işten çıkarken son bir 10 dakika falan kala bir kahve içerdim. Gün içinde başka bir zaman kahve içmiyordum. Birazcık böyle kafein direncim oluşmasın diye. Onu içtikten sonra zaten direkt hop bütün enerji sistemi falan aktif oluyor. Öyle şekilde gidiyordum spora, bayağı da verim alıyordum. Kahve içmeyi deneyebilirsin. Eğer çok fazla kahve içiyorsan da önce bir kahveyi azaltıp hatta mümkünse kesebilirsin de böyle bir hafta kadar. Vücudundan o kafein direncini biraz kırdıktan sonra böyle bir sisteme oturtabilirsin. Bir de bol su iç, işteyken unutuyorsan, eğer susuz kalırsan da dehidre olduğunda yine enerjin düşecektir. Halsiz hissedeceksindir kendini. Bol su iç, spordan önce kahve içebilirsin. Şimdilik bu kadar. Videoyu heyecanla bekliyorum demiş. Artık izledin zaten. Merve Duru demiş ki haftada 4 gün yüzüyorum fakat omuzlarımın genişlemesinden korkuyorum. Bunu önlemenin bir yolu var mı? Omuzların genişlemesi aslında bence bayağı estetik olan bir şey. Yani hem kadınlar hem erkekler için. Sence öyle değil mi?
Aynen.
Geniş omuz iyidir abi.
Aynen.
Yani çok korkulacak bir şey gibi gelmiyor bana. Zaten bu anlık olan bir şey değildir bu da. Hani sen şu an haftada yüzmeye başladın 4 gün. Hani böyle bir ay yüzdükten sonra bir anda eyvah omuzlarım genişlemiş gibi olmayacak. Kendini göreceksin zaten ne durumda olduğunu. Ek olarak hani genellikle yüzmenin en büyük katkısı birazcık postürü düzeltiyor ve o şekilde sizin omzunuz genişliyor. Yani yoksa direkt sizin iskelet sisteminiz genişleyip farklı bir forma bürünmüyor vücudunuz. Ancak mesela böyle daha eğrik duruyorsanız düzenli yüzdüğünüz için o kas dengesini kurduğunda vücudunuz daha böyle dik durabilir hale geleceksiniz. Postürünüz düzeleceği için belki boyunuz birazcık uzayabilir hatta. Birazcık postürü adam eden bir spor. O yüzden güzel bir spor zaten. Aynı şekilde yer çekimsiz bir ortamda bulunduğunuz için, yer çekim çok daha düşük bir ortamda bulunduğunuz için yine kaslarınızın dinlenmesi için de dolaşımınızın sağlanması açısından da birçok yararı olan bir spor. O yüzden haftada 4 gün yüzmeye bence devam et. Hani o şekilde bir olumsuzluğunu yaşayacağını ben hiç zannetmiyorum yani. Eyvah omuzlarım genişledi ne yapacağım gibisinden. He olursa da zaten yani eğer çok rahatsız olursan onu biraz azalttığında zaten yüzme yine normal haline dönecektir. Yani kalıcı böyle bir genişleme özellikle çok gelişim çağında değilsen, küçük değilsen yani muhtemelen olmayacaktır. Evet, sorularımız bu kadar arkadaşlar. Birbirinden güzel sorular geldi. Buradan hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Tekrar hatırlatayım, Instagram'da takip etmeyen arkadaşlar ederse çok memnun olurum. Oradan da çünkü hem canlı yayınlar yapıyorum hem bu tarz Instagram özel soru cevap videolarına da devam edeceğim. Linki yine ismini yan tarafa koyarım. Zaten direkt Fit Yemek diye aratabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz beni de mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu şekilde videoların devamı gelmesi için çok daha motive ediyorsunuz beni. Son zamanlarda böyle güzel yorumlar falan da arttı kanala iyice. Bayağı bir Video sayılarını da arttırdım zaten. Güzel olduğunu düşünüyorum. Beğendiğinizi düşünüyorum. Yine size güzel bir tarif vereyim ben. Ne tarifi vereyim abi?
Fit içecek var abi.
Tamam. İçecek tarifi şu kenara koyacağım bir tane. Oradan onu izleyebilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlar şuradan abone olabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender.